Galatasaray haberlerinden herkese merhabalar. Biliyorsunuz Hakim Ziyech Galatasaray'ın transfer gündemini yoğun eden ve meşgul eden bir futbolcu haline geldi. Ancak transferin uzamadığını ve diğer transferlere Paredes, Verratti, bunun yanı sıra Sergio Ramos transferlerine benzemediğini söylemekte fayda var. Çünkü Hakim Ziyech an itibariyle bu akşam saat 23 sularında İstanbul'da olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Yıldız futbolcu sağlık kontrolünden başarılı bir şekilde geçti. İstanbul'a geldikten sonra Galatasaray'ın sponsor hastanesi olan Mediana Hastanesi'nden de bir sağlık kontrolünden geçecek ve o sağlık kontrolünden sonra imzayı atacak. Tahminen 4 yıllık bir anlaşma olacak. 4 yıllık bir anlaşma konuşuluyor yıldız futbolcu için. Ve bu 4 yıllık anlaşmada da arkadaşlar Hakim Ziyech'in yıllık 4,5 milyon civarı aldığını söylemekte fayda var. Alacağını daha doğrusu söyleyelim. Açıkçası çok güzel bir transfer oldu. Gerçekten Galatasaray camiasına hayırlı uğurlu olsun. Hakim Ziyech, Zaha, Mauro Icardi, Torreira, Mertens gerçekten çok klas bir kadro oldu. Şimdi bizim UEFA Şampiyonlar Ligi playoff maçını kesinlikle ve kesinlikle geçmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Geçtiğimiz takdirde biliyorsunuz Molde ile bir maç var. 23'ünde, ayın 23'ünde Molde ile yapacağımız maçı ilk maçı almamız gerekiyor. İkinci maç zaten Rams Park'ta olacak. İkinci maçta biz aldığımız takdirde UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne girdiğimiz andan itibaren, gruplara kaldığımız andan itibaren ben Sergio Ramos'un da Galatasaray'a imza atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sergio Ramos'un şu anlık için ben Galatasaray'a anlaştığını ancak UEFA Şampiyonlar Ligi'ne girip girmeyeceğini beklediğini düşünüyorum Galatasaray'ın. Çünkü Ramos'un ben UEFA Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağını, hatta oynamak için elinden gelen her şeyi yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle ki UEFA Avrupa Ligi'nden Ramos'un bence oynayacağını düşünmüyorum Avrupa Ligi'nde. Ha şöyle ki biliyorsunuz oynar mı oynar Ramos UEFA Şampiyonlar Ligi Avrupa Ligi'nde. Ancak Ramos'a Avrupa'dan herhangi güzel bir teklif yok. Şu anlık için yok arkadaşlar. Avrupa'dan çok iyi bir teklif yok ki olsa zaten büyük ihtimal Ramos gitmişti. Avrupa'dan teklif olmayınca MLS Ligi'ne zaten gitmeyeceğini duyurdu. Suudi Arabistan Ligi'ne gitmeyecek. Şu anlık için Galatasaray'ın bence önde olduğunu söylemekte fayda var hani. Sonuçta UEFA Şampiyonlar Ligi faktörü var Galatasaray adına. Beşiktaş'ın ismi konuşuluyor. Pek zannetmiyorum. Onların farklı bir stoper için harekete geçtiğini duydum arkadaşlar. Onun da haberini kısa sürede aktaracağız sizler için.
Hakim Ziyech hayırlı olsun. Bu gece saatlerinde saat 23-24 civarında İstanbul'da olacak. Galatasaray'ın yıldız transferi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor haberleri için bizi takipte kalmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel izlenmeler alıyoruz. Ancak bir tık abonelerimiz düşük kalıyor gerçekten izlenmelerimize nazaran. Lütfen abonelerimizi arttıralım arkadaşlar. Lütfen şu abone butonuna çökelim ya. Hani bir çöktürelim şu abone butonunu ki abonelerimiz bir an önce 1000 aboneyi geçsin arkadaşlar. Şu an bu videoyu çekerken an itibariyle 575 aboneyiz. Arkadaşlar sizden ricam videoyu izleyen arkadaşlarımızın hepsi kanalımıza abone olsun. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizi aydınlatmışızdır arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.